Evet, merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Selim'le portakallı kek yapıyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Tamam. Üç tane yumurta kırıyoruz.
Evet.
Öyle yapma. Üç yumurta kırıyoruz.
Ha.
Tamam.
Anne biri alayım mı?
Evet. Sonra bir buçuk bar, su bardağı şeker.
Anne sen biri alsın. Biri sana.
Tamam, elimi yıkayayım. Alalım hemen. Yap bakalım. Dışarı kaçırma.
Anne bırak.
Tamam. Aferin oğlum. Sen yap güzelce. Şuradaki şekerleri de al. Tamam.
Ha.
Güzelce köpürdü. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Portakal suyumuzdan döküyoruz.
Anne ben dökeceğim.
Tamam. Bir su bardağı. Tamam, dışına, dışına götürme. Ben dökeyim, sen karıştır anneciğim. Hadi. Dışarı sakın dışarı kaçırma. Yukarı kaldırma, tamam mı?
Anne beni yaptı.
Tamam.
Ne olduğu için.
Sonra durdur. Durdur. Sonra sıvı yağ ekliyoruz. Dışarı çıkarma anneciğim. Sıvı yağ. Yarım su bardağı.
Anne sütü ben.
Tamam. Onu da söyle.
Yarım süt.
Hayır, bir su bardağı. Bir su bardağı süt diyoruz. Sen karıştır şimdilik. Dur anneciğim, dışarı kaçırıyorsun. Evet arkadaşlar, kabımız küçük geldiği için değiştirdik.
Hı hı.
Şimdi üç su bardağı un koyacağız. Tut bak. Selim'cim tut bakalım şunu, onu bırak. Ha, tamam.
Anne ben böyle yaparım.
Tamam, sen yap.
Ama sen yok mu?
Şimdi tut bakalım. Güzel salla. Salla. Aşağı değdirme, aşağı değdirme. Sen devam et, ben koyacağım. Güzelce salla. Dışarı akıtma. Aşağıya değdirme anneciğim.
Tam çok koyma, elim, elim aşağı gidiyor.
Üç bardak anneciğim, üç bardak. Öyle yapmayacaksın bak, böyle yapacaksın. Bak böyle. Elini bırak. Böyle bunu sallayacaksın.
Tamam, dur.
Hadi onu da bitir.
Bunu da koyalım içine. Hamur kabartma tozu. İki tane. Değil mi anneciğim?
Bir tane daha var.
O da vanilin. Normalde tarifte yok ama biz koyuyoruz. Hadi salla. Salla anneciğim. Şimdi çırpmaya devam ediyorsun Selimciğim.
Çık. O zaman.
Evet. Devam et. Kolum yorulmasın. Şöyle kenarları da alalım anneciğim. Dur bakalım. Kenarları sen alamıyorsun. Ben alayım. Dur anneciğim. Devam et çırpmaya.
Annem bunu bana hediye etmişti değil mi anne?
Evet anneciğim. Oğlumun çizgisi. Olimpiyatlar kazan. Güzelce çırpıyoruz. Şimdi ne katıyoruz anneciğim? Tut bunu sen. Şimdi ne katıyoruz?
Evet.
Ne, ne atıyoruz içine? Portakal rendesi.
Evet. O kadar.
Güzelce yıkadığımız, rendelediğimiz portakalları atıyoruz. İki tane portakal rendeledik. Bir tane portakal.
Görmez.
Tamam.
Ya.
Güzelce karıştırıyoruz. Sonra pişiriyoruz. Tamam mı?
Bunun altında ne var ya şunun?
yüz altmış derecede. Ver bakayım bana. Bir şey yok.
Anne biri açtı. Biri mi açtı?
Yok. Bir de.
Anne ben biri mi açtım?
Evet. Karıştıracak mısın? Hadi devam et. Biraz daha devam et. Ama dik tut elini. Heh. İçine doğru dik tut. Bence yeterli artık. Değil mi? Oldu artık. Hı. Şimdi iyice akıt. Salla. Salla. İyice. Şimdi ben tepsiyi yağlayayım. Sen de dök, tamam mı? Parmaklama aşkım.
Güzel.
Bekle, ben azıcık yağ dökeyim.
Hmm.
Ya.
Evet, devam ediyoruz. Yağlıyoruz tepsimizi. Değil mi anneciğim? Mikseri de alalım oradan. Çünkü kaşıkla dökeceğiz.
Anne bitti.
Her yerine bak, kenarlarını yağlarsan kekimiz güzel olur, yapışmaz. Bu duvarlar var ya, kenardaki duvarlar. Oralarda hepsini yağ süreceğiz.
Anne sen videoyu durdur.
Efendim.
Bir şey elimi tamam mı? Ben donumu değiştirdim. Evet arkadaşlar, donumu değiştirdik.
Evet, şimdi kekimizi dökme zamanı. Oo, çok güzel gözüküyor değil mi Selim?
Evet.
Ben de sıyırayım onu.
Parmak yaptım parmak.
Hmm, çok güzel.
Parmak kırıklı.
Çok güzel gözüküyor Selim.
Parmak kırıklı video oldu.
İyice akıtalım.
Ama benim kaşlarım gözükmüyor.
Gözüküyor ya anneciğim.
O gözükmüyor.
Senin kaşların çok güzel ya. Bunu pişince de en son resmini koyarız değil mi Selim'ciğim? Videoya ekleriz.
Ne yapacağız?
yüz altmış dereceye fırına koyacağız şimdi. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hamur sıvı olduğu için tekrar bir bardak un ekledik. Portakalların büyüklüğüne göre sıvı miktarı fazla olduğu için katılık ayarını kendiniz yapacaksınız. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Böyle çok güzel oldu. Selim Paşa'nın keki. Şimdi tadına bakacak kek Selim Paşa.
Anne dur.
Tamam. Kenarından kes anneciğim. Bak, şuradan azıcık tadına bakacağız, tamam mı? Ama öyle ağzını açma hemen. Biraz soğuması lazım. Al bakalım. Güzel mi?
Ha? Ben bunu senin.
O zaman biraz gayet lezzetli. Hadi tadına bak sen de. Üfle üfle ye. Güzel mi? Beğendin mi? Böyle yap. Gel böyle yap.
Bu.
Okey de. Olmuş de.
Oha.
Eline sağlık Selim.